Mithaqan derken tha harfi A sesi ince, kaf harfinin A sesi kalın. Kan derken sakin nunu, tenvinin içinde yer alan sakin nunu belli etmemiz gerekir. İzhar ile okuyoruz. Mithaqan, mithaqan galiza, galiza. Gayn harfini ha harfine benzetmeden nefes cereyanı haps olarak galiza cehir sıfatıyla okuruz. Galiza, za, za harfinde de yine cehir sıfatı vardır. Cehir e, bu harflerin hareke ile okunduklarında nefes cereyanının hapsolması anlamına gelir. Tekrar okuyalım. Mithaqan, mithaqan, mithaqan galiza, galiza.